Prostat kanserinden şüphelenildiği zaman mutlaka prostat biyopsisi yapılmalıdır. Günümüzde prostat biyopsileri transrektal ultrasonografi eşliğinde alınmaktadır. Prostat biyopsileri genellikle günübirlik bir işlemdir ve ultrasonografi eşliğinde prostat görüntülenmesi yapıldıktan sonra genel olarak günümüzdeki pratikte 12 parça biyopsi alınmaktadır. Bu işlem çeşitli koşullarda, günübirlik şartlarda yapılabilir ve hastaların konforuna göre çeşitli anestezi teknikleri de uygulanabilir. Günümüzde prostat biyopsilerinde füzyon biyopsi tekniği de söz konusudur. Füzyon biyopsileri özellikle multiparametrik MR ile prostat görüntülendikten sonra şüpheli alanlar işaretlenir ve daha sonra bilgisayar ortamında bu görüntüler ultrasonografi görüntüleri ile birleştirilerek çok şüpheli olan alanlar tespit edilir. Dolayısıyla bu alanlara daha nokta atışları yapılarak daha kesin sonuçlar alınabilir ve kesin tanı açısından bize çok yardımcı olurlar. Multiparametrik MR ile füzyon biyopsileri genellikle ikinci biyopsilerde, yani birinci biyopside şüpheli bulgular elde ettiğimizde ya da biyopsinin tekrarlanması gerektiği durumlarda başvuruyoruz. Ama ilk biyopsilerde de uygulanmasında hiçbir sakınca yoktur.